Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizin konusu yamuğun alanı. Evet. Değerli arkadaşlar, geçen dersimizde yamuğun özelliklerinden bahsettik. Orta taban kavramından bahsettik hatırlarsanız. Ve en çok kullandığım kavram orta tabandı. Ve yamukta köşegen çizdiğim zaman sağ taraftaki üçgende ve sol taraftaki üçgenlerimizde e, temel benzerlik kuralını kullandım ve kelebek kuralını kullandım. Yamuğun alanında tek bir formül kullanacağız arkadaşlar. O da şu. Eğer siz alt tabana A derseniz, üst tabana eğer siz C derseniz alan yükseklik D C ve A B paraleldir. Yüksekliğimin tamamı olan bu K H uzunluğu H ise yamuğun alanı alt taban artı üst taban bölü iki alt taban artı üst taban bölü iki çarpı H yüksekliktir. Siz geçen dersten şunu biliyorsunuz. Değerli hocam, A artı C bölü iki orta taban ise o zaman yamuğun alanı aynı zamanda orta taban çarpı yükseklik yorumunu zaten kendiniz çıkartıyorsunuz. Ekstra ezberlemeye gerek yok. Şimdi yamuğun özel alan özelliklerinde şu var. Bakın alt taban ya da üst taban demiyorum. Eğer yan kenarlardan yan kenarın orta noktasını alıp köşeleri birleştirirse oluşan A K D e, üçgenimin alanı tüm alanın yarısıdır. Bakınız. Yan kenarda orta noktayı aldı, köşeleri birleştirdi. Bir üçgen oluştu. Bu üçgenin alanı tüm alanın yarısıdır. Bunları tabii ki hani verirse zaten kendimiz yorum yaparız. Ekstra ezberlemeye gerek yok. Sadece şu yorumunu yapmanız yeterli. Siz zaten üçgenlerdeki alanın taban çarpı yükseklik bölü iki olduğunu biliyorsanız bu özelliği zaten oradan ispatını yapabiliriz. Problem değil. Şimdi değerli arkadaşlar, şundan bahsetmiştim hatırlarsınız. Bak yamuğun alanı tek bir özellik. Alt tabanla üst tabanı topla, ikiye böl ve yüksekliğimle çarp. Şimdi D C belli. D C altı. Alt taban on dört belli. Yüksekliğim lazım. Bana bir kısmını vermiş. Siz şunu biliyorsunuz. Açı ortaylar her zaman dik kesişir ve orta tabanda kesişir. Yani burası tam yamuğun ortasıdır. Üst taraf üç ise alt taraf da üçtür. Dolayısıyla yüksekliğimin tamamı altı olmuş oldu. Formülüm yani alan A B C D eşittir alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik altıdır. Dolayısıyla arkadaşlar on dört artı altı yirmi, yarısı on, altı ile çarparsam altmış santimetre kare olduğunu görebilirsiniz. Yani burası orta tabandır. Orta taban ispatını şöyle de ispat yapabilirim isterseniz. Hatırlarsanız orta, e, açıortayların Kolları üzerinden sağa ve sola diktiğim çizme, dikler birbirine eşittir. Yani buradan buraya dik çizersem burası üç ise burası üçtür. Açıortay sola dik çizmiş. Siz eğer sağa çizerseniz üç ise şurasının üç olduğunu görüp tüm e, yüksekliğin altı olduğunu buradan da ispatlayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi formüllerimiz hep bağlantılı. Bakınız, demiştim ki eğer alan soracaksa ve yan kenarlardan orta noktayı almışsa kullanmanız gereken özelliğimiz şuydu. Hemen köşeleri birleştir. Burada oluşan üçgensel bölge tüm alanın yarısıdır yorumunu yapmıştık hatırlarsanız değerli arkadaşlarımız. Şimdi bakıyoruz, A, A, alan A B C D'yi istiyor benden. Hemen siz ne yapacaksınız? Hocam yan kenardan noktayı vermiş, karşıya birleştirmiş. Hemen siz C'ye birleştiriyorsunuz. Bu üçgensel bölge tüm alanın yarısıdır. O zaman alan K B C sinüs alan formülünden bir bölü iki yan kenarların çarpımı çarpı sin otuz. O da arkadaşlar neydi? bir bölü iki idi. Ee, on ikiyi ikiye bölersem altı, ikiyi on dörde bölersem yedi. O zaman alan K B C'de altı kere yedi kırk iki santimetre kare. Tüm alan A B C D'yi istiyor. O zaman tüm alan arkadaşlar iki katıdır. Yani seksen dört santimetre karedir yorumunu yaparsınız. Bunu kendiniz artık yazabilirsiniz. Başka bir özelliğimiz şu. Alan A B C D'yi vermiş, köşegenleri çizmiş ve formüller vermiş. Hepsini ezberlemenize gerek yok. Sadece sizden ricam şu. Kelebeği çizdiği zaman hemen kelebeğin kanatları olan S bir, S üç'e eşittir diyebilirsiniz. S bir alanı S üç'e eşittir ve S bir, S iki, S üç, S dört'te şöyle bir özellik var değerli arkadaşlar. S bir ve S üçün çarpımı S iki ile S dördün çarpımına eşittir yorumunu yapmanız yeterli ki verdiği özellikler buradan şimdi köklü ifadeler girdiği için kafanız karışmasın. Sadece bunu bilip yorum yapmanız benim için yeterli. Şimdi S bir S üç'e neden eşit? Onun ispatını yapalım. Bakınız arkadaşlar. A, B, C D'ye baktınız. Köşeyi, köşegenleri çizdiniz. Demiştim ki sağdaki üçgeni ayrı değerlendirebilirsiniz. Şimdi bu üçgende, turuncu üçgende toplam alan S bir artı S dörttür. Bu D C uzunluğuna ufak c dersem yüksekliğim Şurasıdır. Doğru mudur gençler? Şurasıdır. Yani H'tır. Üçgende alan dediğim kavram neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani S bir artı S dört C çarpı H bölü iki olur. Aynı işlemi siz değerli arkadaşlarım burada yaparsanız S dört A artı S üç de yine C çarpı H bölü iki olur. Yani S dört artı S üç eşittir S bir artı S dört ise bunlar ortaksa S dört eğer ortak ise S bir S üçe buradan eşittir yorumunu yaparsınız değerli arkadaşlarımız. Ee, ve şunu söyleyelim, hani çarpımları neden bunlara eşit? Bu tamamen tabanlarla orantılı. Örnek veriyorum. Buraya altı diyorsunuz. E burası altı ise şurası altıdır biliyorsunuz. Burasına dört diyelim. Şimdi formül gereği hocam altı kere altı otuz altı, dört kere S iki buna eşitse S iki dokuzdur yorumunu yapıyorsunuz. Ama neden? Şimdi mantığımıza uyması lazım. Bakınız değerli arkadaşlar. Formülü unutmuş olsanız bile çok rahat yorum yapabilirsiniz. D C B üçgeninde bu alan dört, bu alan altı. Tabanlar, e, tabanlarımız arkadaşlar şudur. E, alanla orantılıdır. Eğer siz burası bu tabana D K'ya dört A derseniz K B'nin altı A olduğunu görebilirsiniz. bir. Hatta bunda büyük sayıyla uğraşmayalım. ikiye bölsem, şöyle yapsam, şuraya iki A desem, şuraya üç A desem, siz şu üçgende A, B, D üçgeninde A K'ya bak bakıyorsunuz, bölmüş üçgenimi. iki A'lı kısım altı ise üç katı ise üç A'lı kısım üç katı olan dokuz santimetre kare olur yorumunu zaten yapabilirsiniz. Ne yaptım? Yine benzerliği kullandım değerli arkadaşlar. Şunu kullanmaya gerek yok, şunu kullanmaya gerek yok. Bu hani çıkarsa direkt formülden yapmamız gereken hani ya da e, buradan paralel çizip paralel kenarlı üçgeni kullanıp ispat yapabiliriz. Biraz ispat uzun sürse de yapabiliriz arkadaşlar. A, B, C, D yamuğu E, F'yi bölmüş, orta taban dememiş. S bir alanı eğer S iki eşit ise X bulmanın mantığı kök içinde arkadaşlar alt tabanın karesi artı üst tabanın karesi bölü iki kök içinde şeklinde yazabilirsiniz. Şimdi soruya baktınız. dört bölü on altıyı vermiş. A, B, C, D yamuğu demiş. Şimdi ne demiştik hatırlarsınız? Bu alan bu alana eşittir. Buraya eğer siz S derseniz burası S'dir.
S çarpı S eşittir dört çarpı on altıdır. dört kere on altı altmış dörttür. iki tane S'nin çarpımı S kare on altmış dört ise S'nin bir tanesi sekizdir. Dolayısıyla burası sekizdir. Burası sekizdir arkadaşlar. Tüm alanı istemiş. sekiz, sekiz, on altı. on altı daha otuz iki, dört daha arkadaşlar otuz altı santimetre kare olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Değerli öğrencilerimiz, şimdi başka bir sorumuz, direkt formülü kullanacağız. Yani şu özellikle alanları eşit verirse ne yapacağız? X'i bulmanın mantığı kök içinde alt tabanın karesi artı üst tabanın karesi bölü iki yorumunu kullanacağız. Hemen şunu yapacaksınız. X eşittir kök içinde onun karesi artı altının karesi bölü iki. Yani yüz, yüz otuz altı bölü iki. yüz otuz altı arkadaşlar bölü iki. O zaman o da kök içinde, e, altmış sekiz yapar. dört çarpı on yedidir. iki kök on yedi yorumunu yapabilirsiniz. Eğer alanlar eşit değilse, S bir S ikiye vermişse, C X A'dan bahsetmişse, S birin S ikiye oranı değerli arkadaşlar, S birin S ikiye oranı şudur. X'in karesi eksi C'nin karesi eşit bölü A'nın karesi eksi X'in karesi yorumundan çıkartabilirsiniz. Hani kenar oranı da X eksi C bölü hatırlarsanız A eksi X onun karesi gibi oldu. Hemen ne yapacaksınız? A, B, C, D'yi vermiş, D, C üç, E, F'yi altı vermiş, A, B'yi dokuz vermiş benden. D, E, D, E, F, C'yi eğer S bir dersem, buraya da S iki dersem, S bir bölü S iki istiyor. Neydi arkadaşlar? altının karesi üçün karesi, altının karesi eksi üçün karesi bölü dokuzun karesi eksi altının karesinden çıkartabilirsiniz. İşlemi yaparsınız. Çok zor bir işlem değil zaten. otuz altı eksi dokuz yirmi yedi, seksen bir eksi otuz altıyı da oradan çıkartırsınız. Değerli arkadaşlarımız, başka bir sorumuz. Alan sormuş. Şimdi alan A B C D'yi sormuş. A B C D yamuk demiş. Bakınız K C'yi beş vermiş, buraya yedi vermiş. A D'yi buradan sekiz vermiş. Şöyle yapalım.
Buraya sekiz vermiş. Şimdi biz D B uzunluğu birleştirdik. Şimdi A B C D istiyor. Sizden şu siyah üçgene bakmanızı istiyorum. Bir de buradaki yeşil üçgene bakmanızı istiyorum. Siyah üçgeni ayrı bulacağım, yeşili ayrı bulacağım. Toplamları tüm alanı verecek bana değerli arkadaşlar. sekiz çarpı yedi bölü iki, yani üçgende alan, alt taban, yani taban çarpı yükseklik bölü iki, yirmi sekiz. Bu da yirmi sekiz. Şimdi yirmi sekizde bir şey toplamam lazım. Yani D C B'yi toplayacağım. Değerli arkadaşlar, şimdi bu alanı bulacağım. Alan için, üçgende alan için bana e, taban lazım ve yükseklik lazım. Kullanmadığınız beş var, bunu kullanmak zorundasınız. Yamuklarda şöyle bir özellik var hatırlarsanız. Az önce kullanmıştık. O da şuydu. Eğer siz bir yamukta alan kullanırken köşegenleri çizerseniz, bakın şu alan şu alan eşitti. Yani siz solda olan üçgenin alanını sağdakine taşıyabilirsiniz. Mesela burasına A dersiniz, burasına B dersiniz. Siz buradaki A B C yerine bu B buraya eşit olacağı için şuradaki B C K'yı kullanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla az önce bunu kullanmıştık hatırlarsanız. Şöyle çizmiştik. Çizmiştik. Burayı yirmi sekiz bulmuştuk. Burası A D sekizdi. Bu köşegen yerine eğer ben bunu çizersem, şimdi şurasına A diyorum, şurasına B diyorum. Bana A artı B lazım. A artı B için taban lazım, yükseklik lazım, bilemiyorum. Buradaki B'yi soldaki kelebeğe eğer kaydırabilirsem, sizin şuradaki mor alan zaten sağ taraftaki D C B eşittir. Mor alana baktığınız zaman tabanı sekiz, yüksekliğim taban doğrultusunda tepeden inmiş beştir. Dolayısıyla sekiz çarpı beş bölü iki arkadaşlar yirmidir. Yani şurası yirmi. Burası zaten kaçtı? yirmi sekizdi. Tamamının kırk sekiz santimetre kare olduğunu rahatlıkla değerli arkadaşlar görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ikizkenar yamuk diyoruz.
İkizkenar yamuk demek, yan kenarları birbirine eşit olan, yani paralel olmayan kenar olan yan kenar birbirine eşitse biz bunlara ikizkenar yamuk diyoruz. Taban açılar birbirine eşittir. Üst tabanlar birbirine eşittir. Diğer bir özellik, köşegenleri birbirine eşittir. Yani A C uzunluğu D B'ye eşittir. Buraya eğer siz kesişim noktasında K derseniz, bakınız A K K B'ye eşit, K D K C'ye eşit yorumunu yaparsınız. Yani bu açı, bu açıya, bu açı, bu açıya eşittir yorumunu yapabilirsiniz. Ki özellikle zaten kendisi vermiş. A D'nin D C eşit olduğunu, taban açıları eşit demiş. Açıların eşit olduğunu vermiş. Köşegenler eşit uzunlukta ve kirişler dörtgenidir yorumunu yapmış zaten. Şimdi ikizkenar yamuk. Pardon. Şimdi açı sorusunda açı verdiği anda demiştim ki bilmeniz gereken tek şey neydi? Toplamlar yüz seksen, toplamlar yüz seksen. Eğer ikizkenar bir üçgen, yani ikizkenar bir yamuk verdiği zaman da arkadaşlar ne yapacağız? A açısı B eşittir. Verdiği her özelliği kullanmadan geometride ilerleyemezsiniz. Dolayısıyla şunu yapmanız gerekmekte. Hocam A D C bir ikizkenar bir üçgen. Eğer siz bu açıya alfa derseniz bu açı alfadır. Paralellik olduğu için ne yapacaksınız? Hemen Z kullanacaksınız ve açı taşıyacaksınız. Bu önemli. Hemen Z'yi kullandım. Şurası da alfa oldu. İkizkenar bir yamuk ise A iki alfa ise burası iki alfadır. Kullanmadığınız başka bir özellik A C A B eşittir. iki alfa ise X de iki alfadır. Dolayısıyla C A B üçgeninde üçgende iç açılar toplamı yüz seksen derece. Yani iki, dört, bir daha beş. beş alfa yüz seksen derece ise alfa otuz altı derece. iki alfa olan x de yetmiş iki derecedir yorumunu yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. İkizkenar üçgenimde bu, bu ne? Alan demiş. Şöyle yapalım. Açı vermiş. Hemen alan neydi? Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik. Şimdi üst taban var. Alt taban yok. Yüksekliğim yok. O zaman siz alan bulacaksanız ne yapacaksınız? Alt tabanı bulmanız gerekmekte ve yüksekliği indirip yüksekliği bulmanız gerekmekte. Mantığımız bu. Yorumu yapıyorum. Bunları bulmak için de verdiği özellikleri kullanacağım. İkizkenar bir yamuk demiş. on iki ise burası on ikidir.
Ve ne vardı? Açılar birbirine eşittir. Buradan çıkmak zorunda. Buraya alfa dersen burası alfa mı? A açısının tamamı eğer iki alfa ise B'nin tamamı arkadaşlar iki alfa mı? Ve siz A, B, H üçgeni eğer bakarsanız, üçgende iç açılar toplamı eğer yüz seksen derece ise, doksan burası ise alfa artı iki alfaya yani üç alfaya doksan derece kalır. Alfa buradan otuz derecedir. Ve siz otuz derece, altmış derece gördüğünüz anda değerli arkadaşlar hemen dik çizeceksiniz. Diki çizdiniz. Şimdi özelliği birazdan vereceğim. İkizkenar yamukta genelde yaptığımız şey değerli arkadaşlarımız sağdan ve soldan yukarıdan aşağı dik çizmektir. Onu söyleyeyim. otuz derece burası, otuz derece burası. doksanın karşısı eğer on iki ise doksan on iki ise otuz yarısı altıdır. altmış altı kök üçtür. otuzun kök üç katı. Yine burası. Bakın on iki, otuz burası, altı burası, altı kök üç. Dikdörtgen çizdik, bunlar paralel. altı ise şurası da altıdır. Alt taban ne oldu? on sekiz. Üst taban ne? altı. Yüksekliğim ne? altı kök üç. O zaman alanım alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik altı kök üç. on sekiz, altı daha yirmi dört, yarısı on iki. on iki ile altı kök üçü eğer çarparsanız yetmiş iki kök üç santimetre kare olduğunu görebilirsiniz. Şu özelliği gördük ki birazdan vereceğim. Eğer ben ikizkenar yamuktan sağdan soldan dik çizersem en sağda kalan parça ile en solda kalan parça birbirine eşittir. Yorum bu. Bakın hemen E özelliğine bakacak olursak şu A eksi C bölü iki demek demeye gerek yok arkadaşlar. Ben ikizkenar yamuk mesela orta taban görünce hemen alt tabanla üst tabanı topla ikiye böl cepte. E, açı gördüğün anda alttaki açıyla üsttekinin toplamı neydi arkadaşlar? yüz seksen dereceydi cepte. Bakın temel mantık bunlar. Yamukta alan deyince alt tabanla üst tabanı topla ikiye böl çarpı yükseklik üç etti. İkizkenar yamukta bilmen gereken şey açılar birbirine eşit ve sağdan soldan dik çiz. C'yi buraya taşı. Kalan parça da yarısı burası, yarısı burasıdır yorumunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Önce şunu yapayım, sonra bu özelliği vereyim arkadaşlar. İkizkenar yamuk. Dedim ki değerli arkadaşlarım, ikizkenar yamuk gördüğünüz anda hemen üst tabandan, köşelerden aşağı dikmeleri çiz.
Dikmeleri çizdiğiniz anda bu parçanın bu parçaya eşit olduğunu anla. beş, on iki, on üçten burası beş. O zaman burası beş, burası on iki. D C ise burası x'tir. A B'nin tamamı eğer on altı ise beş, beş, on ise x'in buradan altı olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Yani ikizkenar yamuklarda ben ne yapacağım? Sağdan ve soldan dik çizeceğim. Sağda Pisagor, solda Pisagor. Üst tabanı alta taşı. Geri kalan kısmının yarısı burada, yarısı burada. Şimdi bu bir özellik. İkizkenar yamuklarda e, köşegenler neydi birbirine eşitti. Bana diyor ki eğer köşegenler dik kesişirse, şimdi mantık olarak arkadaşlar bu parça buna eşit, bu da dikse bu doksan, kırk beş, kırk beştir. Bakınız doksan, kırk beş, kırk beştir. doksandan indirdiğin dik de arkadaşlar ikizkenarsa ikiye böler. Yarısı burada, yarısı burada, yarısı buradadır. Tamamı A ise A bölü iki, A bölü iki, A bölü iki. Aynı işlemi yukarı yaparsanız C bölü iki, C bölü iki, C bölü iki. O zaman bunun tamamı olan yüksekliğim arkadaşlar A bölü iki artı C bölü iki olmuş oldu. Bilginiz olsun. Hani ezber yapmaya gerek yok. Ekstra bir formül ezberlemeye gerek yok. Yorumu yapabilirsiniz. Bakalım sorumuz var mı bununla ilgili? Hemen baktık. Bakınız. A D uzunluğunu vermiş. Hemen bulabiliriz bunu zaten. Bakınız arkadaşlar doksan. Hemen diki çizdiniz. Neydi? altı, altı, altı. Diki çizdiniz değerli arkadaşlar. Neydi? iki, iki, iki. Yani benim yüksekliğim ne olmuş oldu? Tamamı sekiz olmuş oldu. Bak yüksekliğim sekiz. Lütfen bunu aklınızda tutun. Şimdi tekrar şey yapacağım. Çözeceğim. Yüksekliğimi sekiz buldum. İkizkenar yamuk gördüğünüz anda yapmanız gereken ilk özelliğim şudur. Hemen üst tabandan, köşelerden diki çiz. Diki çiz. Üst tabana taşı dört. Tamamı on iki idi. dört çıkarsa sekiz kaldı. O zaman sekizin yarısı burada. Yarısı burada. Siz yüksekliği zaten arkadaşlar sekiz bulmuştunuz az önce. Benden A D uzunluğunu sormuş ki zaten ikizkenar yamuklarda sizin dikme çizmenizin mantığı üst tabanı taşımak, sağ tarafta ya da sol tarafta üçgende Pisagor yapmak mantığımız bu. A D'yi yani x'i istiyor. Pisagor bağıntısı yaparsanız dördün karesi artı sekizin karesi x'in karesini verir ya da bir kenar bir kenarın iki katıysa küçüğün kök beş katı, yani dört kök beş yorumunu arkadaşlar yapabilirsiniz.
Başka bir özelliğimiz şu arkadaşlar. Yani bunu hani özellik olarak da ezberlemenize gerek yok. Zaten mantık olarak çıkartabilirsiniz. Demiş ki bana A, B, C, D yamuğunda bunları çizdim. Bir tane eğer bu sağda ya da soldaki üçgeni eğer köşeye eklersem dikdörtgenin alanı buradaki yamuğun alanı eşittir ki zaten mantık olarak belli. Siz ne yapıyorsunuz? Bunu alıp buraya taşımış oluyorsunuz arkadaşlar. Hani ekstra bir şey gibi, özellik gibi, formül gibi ezberlemenize gerek yok. Bakınız bir formül vermiş. İkizkenar yamuklarda E'nin karesi, yani köşegenin karesi, E'nin karesi ki biliyorsunuz D B e, A C'ye eşitti. Bir tanesi E'nin karesi eksi B'nin karesi yan kenarın karesi eşittir A çarpı C'dir. Eğer formülü bilirsen hızlı olursun. Formülü bilmezseniz birazdan size nasıl yapmanız gerektiğini göstereceğim. Bilginiz olsun. Önce onunla başlayalım. Formül şöyle. Bu bakın on dokuzuncu örnekteki soru bu özelliğimle alakalı. E kare eksi B kare eşittir A çarpı C. Buradan zaten çıkartırsınız. X'in karesi eksi sekizin karesi arkadaşlar. X'in karesi eksi, bakın formülde yerine koyuyorum. X'in karesi eksi sekizin karesi eşittir A çarpı C. Yani sekiz çarpı on muydu? altı, yani altı çarpı on yorumunu yaparsanız bulursunuz. Ama tabii ki tek konumuz yamuk değil arkadaşlar. Unutacaksınız. O yüzden benim dediğim ve öğretmenlerinizin söylediği bazı kurallara uymak zorundasınız. İkizkenar yamukta yapacağınız ilk hamle şudur. Hemen üst tabandan aşağılara dikmeleri çiz. Bakın. altıyı taşı. Tamamı ondu. dört kaldı. İkisi burada, ikisi burada. Doğru mudur? Değerli arkadaşlar, dik çizmemdeki amaç sağ tarafta veya sol tarafta Pisagor bağıntısı yapmaktır. Pisagor bağıntısı aynı şey zaten. Eşit bunlar. Pisagor bağıntısı. Buraya h dersen h kare artı ikinin karesi eşittir sekizin karesidir. altmış dört, dört atarsın altmış, h kök altmış. Çıkarmanıza gerek yok şimdilik. Kök altmış. Kök altmışı o zaman burası da kök altmış arkadaşlar. Siz geometride bir uzunluğu bulmak istiyorsanız istenilen uzunluğu dik üçgen için almanız gerekmekte. Yani Pisagor bağıntısı yapmak için. Yapamıyorsanız arkadaşlar kosinüs teoremi. Eğer bunu da kullanamıyorsanız benzerliğe geçmeniz gerekmekte. Dolayısıyla x'in içinde bulunduğu üçgen, bu üçgen, bakın buraya T diyorum. D T B'ye bakın. Kök altmış, şurası sekiz ve burası x. Üçgeni şuraya çizecek olursak şöyle bir şey.
X D B, T B D sekiz, şu uzunluğunda kök altmış. Pisagor bağıntısı x'in karesi eşittir sekizin karesi artı kök altmışın karesi. altmış dört artı altmış kök yüz yirmi dört deyip bunu da çıkartırsınız arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Sağlıcakla kalın.